Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte donat çizimini göstereceğim. İlk önce eğer yuvarlağı tam çizemiyorsanız bir bardak altı ya da evinizde kullanabileceğiniz başka bir şey deneyebilirsiniz. Ben size örnek olsun diye bu kalemliğimi kullanacağım. İlk önce şöylemesine kalemliğin yarısını yuvarlak olarak çizeceğiz kalemimize. Eğer tam çizemem diyorsanız kurşun kalem kullanabilirsiniz. Şöyle yarısını çiziyoruz. Yarısını ise böyle yenmiş, ısırılmış gibi göstermek için yarım daireler çiziyoruz. Böyle oldu. Üzerine bastırarak gösterebilirsiniz. Çok görünmüyorsa. Ben siz daha iyi görün diye şöyle bastıracağım. Evet, şimdi daha küçük bir yuvarlak, daha küçük bir şeyin altıyla şöyle küçük bir yuvarlak çizeceğiz. Ama ben şu anda bundan daha küçük bir şey bulamadığım için kendim çizmeye çalışacağım. Şöyle kendiniz de benim gibi çizebilirsiniz. Sonra donatımızı istediğimiz gibi süsleyeceğiz. Ama sizin yapabileceğiniz bir şekilde ben size göstereceğim. Şöyle soslara akmış şekilde zikzak zikzak çiziyoruz. Çiçek gibi oldu. Sonra böyle üzerlerine süs olarak ne koyabiliriz? Ben bir kat daha sos yapacağım ama böyle bunu da çizgi çizgi döksünler şöyle. Şöyle çizgi çizgi koyacağız. Bir yerini boyamayacağız, bir yerini boyayacağız. Böylece sos dökmüş gibi görünecek. Şöyle. Silgide kullanabilirsiniz yamuk çizdiğinizi düşünüyorsanız.
Sonra hemen böyle alttan devam edelim. Tabii ben keçeli kalem kullanacağım için çok izi görünmeyeceğini düşünüyorum. Şurası çok boşluk kaldı. Şuradan da bir çizgi ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi donatımızın yarısını çizgilerle kaplamış olduk. Diğer yarısını da yavaş yavaş kaplayalım şöyle. Evet, her zaman dediğim gibi kendi kendine süsleyebilirsiniz yapımını. Şöyle sos dökerek ya da böyle üzerine şekil şekil şeyler dökerek süsleyebilirsiniz. Şöyle daha iyi çizebilirsiniz. Çizmek için kağıdımızı çevirebiliriz. Şöyle düz düz çizgiler çizmeye çalışalım. Evet. Şimdi oldu, biraz kafa karıştırıcı olduğu için ve göründüğü için döktüğüm sosu renklendireceğim. Ben bu renklerden hangisini seçeceğim karar veremedim. Bakalım. Böğürtlenli yapacağım. Mavi renkte. Şöyle çizgilerimizi aralarından bir boşluk bir boya şeklinde yapacağız. Ama aynı yönde boyamaya dikkat edelim. Böylece resmimiz daha güzel görünür. Buraya bir boşluk, buraya tekrar sos. Buraya yine bir boşluk, buraya tekrar sos. Ben bu sefer alttaki sosu çilekli yapayım. Öyle hiç de yapmamıştım neredeyse. Yine boşluk, yine sos. Bakın şurada hata yapmıştım hatırlarsanız. Orası çok görünmeyecek. Birazdan üzerine boya çekeceğiz. Yine bir boşluk, yine sos. Yine çizgileri boyayalım.
Şöyle ters çevirerek de boyamamızı kolaylaştırabiliriz. Tekrar şöyle buraya boşluk bırakacağız. Şurasını birleştirdik. Şöyle oldu. Buraya tekrar boşluk. Buraya tekrar boşluk. Buraları biraz ince çizmişim. İnce bir şekilde boyamam gerek. Buraya tekrar boşluk ve şu küçük kenarları boyayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar sosumuzu boyama. Şuraya ben iki boyutlu olsun, olmazsa çizmeyeceğim. Pek olmadı sanki de onun yerine kırıntı çizelim böyle sırılmış gibi. <laughs> Şöyle sos fışkırıyor gibi olsun. İçinden sos fışkırıyor gibi. İçine de zaten dışını kırmızı yapacağız. İçini de hangi renk yapsam acaba? İçine yeşil yapayım. Böyle renkli bir donat olsun. Şöyle dışına da yine sosların çıktığını gösterelim. Fırlayan sosları da yeşil seçtiğimiz renge göre boyayalım. Evet, başka şu altta çiçek gibi çizdiğimiz yeri de şimdi boyayacağız. Az önce kırmızı demiştim. Ama şimdi gölgelendirmek için şu bordo rengini de şöyle kenarlarda gölgelendirme şekli gibi yapacağız. Şu boşluk bıraktığımız yerleri hatırlıyorsanız işte oralara koyacağız arkadaşlar. Şurada bir yanlış yapmışım ama bunu düzeltmek için şöyle burayı da boyayacağım. Evet.
Gölgeleri istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ama böyle kenarlara, köşelere yapmamız gerekiyor. Ortalara çizmememiz gerekiyor. Onu da söylemek istedim. Ve böyle boşluk bıraktığımız yerleri doldurmaya devam edelim. Dışını da artık neyle yaptıysanız pankek donatınızı, pardon <laughs> yanlış söyledim. Mesela çikolatalı yaptıysanız donatın kekini çikolata rengine, yani kahverengiye boyayacağız. Eğer sade yaptıysanız turuncuya veya ten rengine boyayabiliriz. Yani o da keyfimize bağlı, isteğimize bağlı. Evet, böyle. Şurayı unutmuşum. Renkli bir donat oldu, ne dersiniz? Evet, şu kenarları da boyadık mı bitiyor. Evet, başka ne koyabiliriz mesela üzerine? Ya da kalemle süsleyebileceğimiz bir yerler var mı mesela? Devam edelim. Yine gölgelendirme yaparak kekimizi, yani donatımızı gölgelerini ekliyoruz. Aynı yerlere çok yapmayalım. Evet. Ten rengi veya ten renginiz yoksa turuncuyla da boyayabiliriz. Her ikisi de olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle donat çizimini bitirdik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmamı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.